Bıldırcınlarımız yeni yuvasına kavuştu. Burada bir lambamız var. Bir tane de burada lambamız var. Onlar hem ışık yapıyor hem soba görevi yapıyor. Yeni koyduğumuz için biraz üşüdüler herhalde. Ama normal yani. Kurt gibiler ya, şuraya bak. Arkadaş bunlar ne böyle ya? Maşallah maşallah maşallah. Eh bir maşallahınızı alırız artık yani. Suluklarımız böyle. Neden? Ee, normal suluklarda içlerine giriyorlar ee, ve ıslanıyorlar. Islandığı zaman da ölüyorlar maalesef. O yüzden şimdilik birkaç gün bu suluğu kullanacağız. Bunları kullanacağız.